Merhaba, şimdi Mitsubishi M V iki bin dört yüz S'in sıfır almalarından Work Slope'yi anlatacağım. Work Slope şimdi nasıl sıfır alınıyor onu göstereceğim. Kumpası neye var burada? Ben ee, getiriyorum. Burada bir çift reset yapıyorum. Burayı sıfırladım. Şimdi buradan handle'la kafayı çekiyorum iyice. Hani demiştim ya, burada açı az olursa slope'yi tavsiye ederim diye. Şimdi telimiz ne tarafta? Buradan bakıyorum şu. üç bölü dört. Bunu seçiyorum. Buradaki değeri getirip buraya yazıyorum. altmış milimetreymiş. Burayı akis rota alırsam farklı bir yere, Angle K'ya atarsam farklı bir yere atıyor. Şimdi Angle K diyeceğim. Yerini göstereceğim. Biz burada bir sıkıntı yaptık. Bunu akis rota attık. İkisini beraber topluyor. Açıyı, parçayı bozuyor. Buna dikkat edin. Akis rot değil, Angle K olacak. Anahtarı orta tuşa alıyoruz. Start'a basıyoruz. Bakın. Tel önce geliyor. Dokunuyor. Daha sonra geri çıkıp karşı tarafa geçip aynı şekilde dokunup şimdi altmış milimetre yazmıştım ya, altmış milimetreye gidiyor. Bitirdi. Tekrar gelecek ve duracak. Ha. Biz burayı akis rot yapacaktık. Yanlış yaptık. Biz Angle K yaptık. Ee, R yanmadı. Nereden biliyorum? R yazmadığımdan biliyorum. Rotasyonu almadı. Parametrelere giriyoruz. Nereden? Monitörden parametre. Rotasyon deyince bakın akis rot demedik. Buraya atmadı. Buraya attı. Biz şimdi bunun aynısını buraya yazacağız.
Burayı da sıfırlayacağız. Eğer sıfırlamazsak iki rotasyonu topluyor. Öyle kesim yapıyor. Parçayı bozarsınız. Şuradan tekrar gelelim. Axis rot olacak. Axis rot olunca direkt rotasyonu atıyor. Biz yanlış yaptık daha yeni. Tekrar yerini göstereyim diye geldim. sekiz derecelik bir açımız var orada. Hatta dokuza daha yakın. Onay verdik. Bundan sıfır almak da bu şekil. Videoyu beğenip abone olursanız böyle videoların devamını tekrar şey yaparız. İzleyebilirsiniz. Yardımcı olabildiysem ne mutlu. İyi günler dilerim.